Şimdi müsilaj haberini aldıktan sonra bizim tesisimizle müsilaj arasında bir bağ kurmaya çalıştık ve gördük ki bizim tesisimizde müsilaj değerlendirilebilir. Ve bunu bir test e, yapmak amacıyla e, Yalova tarafından e, iki kamyon müsilaj getirdik. Çevre Bakanlığı, Bakanlığımızdan müsaade aldık. Çevre Bakan Yardımcımız Sayın Fatma Hanım, Fatma Varank Hanım bize müsaade etti. E, iki kamyon e, müsilaj getirdik. Yaklaşık bizim tesiste yirmi bir gün, e, yirmi bir gün e, elli beş derece sıcaklıkta müsilajdan enerji elde etme testleri yapıyoruz. Şu anda test aşamasındayız. Testler sonrasında müsilajdan enerji elde edip edemeyeceğimizi bu tesislerde göreceğiz. Günde iki ton, e, besleme yapıyoruz. Birdenbire tesisi yüklemiyoruz. E, yaptığımız, e, yüklemede sonuçları alıyoruz. Biliyorsunuz buradaki organik atıkları yiyen bakteriler, e, yaklaşık yirmi bir gün sonra bunu enerjiye, e, dönüştürebiliyorlar. E, belli bir süre beklememiz gerekiyor ve şu anda, e, testler olumlu, ilk sonuçlar olumlu ama tabii kesin sonucu görmemiz lazım. Çalışmalarımız sürüyor.
Biz bu tesisi on sekiz ayda kurduk. Bir yatırımcımızla birlikte kurduk. Bu tesis Düzce'de toplanan katı atıkları önce ön ayrıştırmaya tabi tutuyor. Burada ikili ayrıştırma sistemini benimsedik. İkili ayrıştırma sistemi organik ve inorganik olmak üzere gelen çöpleri, evsel atıkları ikiye ayırıyor. Organik atıkları fermentasyon tanklarına, biyogaz tanklarına gönderiyoruz. Burada öncelikle enerji üretiyoruz. Enerjiden sonra kalan kısmı TÜBİTAK'a gönderdik. TÜBİTAK'ta, e, testler yapılıyor. Bu organik atıklarda enerji üretiminden sonra kalan posayı organa mineral gübre olarak değerlendirmek üzere bir çalışmayı yürütüyoruz. İnşallah bu çalışma sonuçlandığında, e, sonuçlandığında organik atıklardan enerji ve toprak zenginleştirici organa mineral gübre üreteceğiz. İkinci kısım, yani inorganik atıklar. Bunların arasında yanmayan, kokmayan, bulaşmayan kısımlar var. Bunları dolgu maddesi olarak değerlendiriyor, değerlendireceğiz, değerlendiriyoruz. Bunlar yaklaşık yüzde on beş, yüzde yirmi civarında bir kesimi, bir kısmı, e, temsil ediyor. Diğer kısımlarda geri dönüşüme gidecek olan, e, ürünler var. E, metal ürünler var, kağıt var, poşetler var. Bunları da paketleyip geri dönüşüme gönderiyoruz. Bir diğer kısım atıktan türetilmiş yakıt. Burada yakında bir çimento fabrikası kuruldu. E, bu çimento fabrikasına yakıt olarak hazırlayacağız. Onları da bu fabrikaya vereceğiz. Atıktan türetilmiş yakıt, yani R D F, e, olacak. Dolayısıyla biz sıfır atığın bütün unsurlarını bu tesiste sağlamış olacağız.
Bu aktarma istasyonuna gelen tırımız iki yüz metre. Bu altmış ton. İçindeki çöp sıkıştırılmış.
Evet.
Aktarma
Burası genelde yeşillik kokuyu keser zaten.
coğrafya Ağaçlar
Limon
şey için, Enerji için.
kaçmaması lazım. Enerji için.
Para yani. Tabii. Kaçan koku para kaçıyor demek.
<laughs> Onun içine görebilirsiniz.